Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. İlk önce videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Eski bir tane erkek kelimesimizi anlatacağız. 220 voltlara takılanlar kelimesler ne iş alan? Nasıl yani bu? Şu bir tane bir erkek kelimesimiz görmüş olduğunuz gibi soketli ve sokette takılan bir tane bir soketi takılıyormuş. Bir normal bir soketi var, bir şey var. Bak erkek kelimesi var. Bugün size biraz erkek kelimesinden bahsedeceğiz. Erkek kelimeslerimizden görmüş olduğunuz gibi iki adet kelimesi bulunmaktadır. İki adet kelimesinde iki adet bir devlenin kendisinde sokete takılanlar bunların soketi takılıyordur. İki adet bu delik bulunmaktadır. Bu delikler görmüş olduğunuz gibi bu tellerin içine giriyor. Bu ikisini birden artı bir eksilerin tellerin içine girmesi gerekiyormuş. Buradan klemense donuya ceylanı buraya almaya başlıyormuş. Fasmütüle bu teller şeye gidiyor bu. Bu vida takını yerlere gidiyor. Bu klemensine donuya gidiyor. Bu klemenslerin donuya yani bu ikisinden buraya da kablo takıyorlarmış. Buna yani bu kablo taktıkları zararlarda bunların genellikle kablo takıyorlar. Yani bu oğlun için yani bu klemensler kablo takılıyor yani. Bu klemensler genellikle kablo takıldığı için yani bu kablolar yani takılıyor yani bu kablolarla yani bu içini yani takılıyor yani bu kablolarla takıldığı için yani 220 volt takılıyor. Normal bir 12 volt genellikle 12 volt kalemeslerine 220 volt 12 volt kalemeslerine genellikle olmuyor. Bir 220 volt kalemeslerinin genellikle ayrı olması lazım. 12 volt kalemeslerinin genellikle ayrı olması lazım. Bu şu anda bu kalemesler görmüş olduğunuz gibi kablosu vardı. Şunun kablosunu bir çıkartayım. İçinden yani bu erkek kalemeslerin için hangi torpidolar lazım? Bir torpidolarımızı görmüş olduğunuz gibi getirelim. Erkek kalemes için başka türlü bir torpidolar gerekiyormuş.
Erkek kalemesi için bu kontrol kalemi olması gerekiyormuş. Çünkü bu 220 voltu ölçüyor. Yani bu 220 voltu değdirdiğimiz zaman direkt bu kırmızı ışığı buradan anlıyorsunuz. Ceylan var diyor yani. Ceylan'ı bana ceylan söylüyor bana. Ceylan'ı var diyor yani. Yüksek alanı var diyor. Yüksek ceylanı yani alanından var diyor yani bu. Bu ceylandan yani yüksek ceylan alanından olduğu için yani. Yani bu eğer ki bu evlerinde eğer ki ceylan varsa eğer ki ceylanı gösteriyor yani. Ceylanı değdirdiğimiz zaman o kırmızı ışığı yakıyor. Evlerimizde eğer ki sigortayı attırıyorsanız eğer ki direkt ceylan yoksa direkt kırmızı ışığı göstermeyecektir. 220 volt varsa o kırmızı ışığı gösteriyor bu. Bu torpidolara şey için yapılmış bu. Erkek kalemesleri için yapılmış bu. Erkek kalemesler 220 voltları takılıyor ya bu. Bazen sigortaları yerleri bilmiyorlar. Bunda genellikle ceylanı ölçüyor ya bu genellikle 220 volt varlı yoklu diye. Yani 220 volt varlı yoklu diye. Yani oğlun için yani. Arkadaşlar videom kapanacak. Alarmım çalıyor. Etiket bir tuşuna basayım. Heh, alarm çaldı ya. Video kapanabilir diye yanlışlıkla saldım. Heh, tamam, şimdi anlatmaya çalışabiliriz. Bu kontrol kalemler kesin bunun için yapılmış. Erkek kalemesi için yapılmış bu. Çünkü bu 220 voltu, çünkü bunları 220 volt sistemini yapılıyor bu. Bu 220 volt sistemini yapıldığı için yani bunu da ceylan varlı yoklu diye bunu kalemi değdiriyorlar, ölçüyorlar yani bu. Bunda eğer 220 volt varsa da bu kalemde içerisinde bu kontrol kaleminde kırmızı ışık yanıyor. Eğer ki bu sigortayı attırıyorsanız eğer bunda ceylan yoksa da bu erkek kalemesinin içine ceylan yoksa da eğer ki bu kırmızı ışığı yanacaktadır bu torpidolarımız. Tamam, bunu söküyoruz. Şu anda bunu söktükten yani bunu yani genellikle şunu çıkartıyorum. Bunu şunu ve şöyle bu yani bu teller acayip çok tehlikeli bir teller. Bakayım bir de. Evet sağ olsun yani bu tehlikeli ama bunu çöpe atıyorum. Bunu genellikle şu desi caydırıcı alarm sistemine devreye takılıyorlarmış. Desi alarm sisteminin caydırıcı alarmları gelince zararlarda harici sirene takacağız. Şunu boğazın ötürü yani şu yani bu bunda yani artı ve eksileri 220 artı eksi uçları. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu biraz sıkalım iyice. Şu anda bu sıkılı. Şu erkek kalemesimizden torpilere çevirdiğimiz zamanlarda içinde bir tane şeye dönüyor yani. Bu direkt yani Erkek kremesimiz böyle şarkı. Bunun abi olması lazım. Şunun abi olması için yani. Oğlun içine yani olabilir yani. Şunu bunun içine istiyorum yani. Bunları yani genellikle bugün sizlere erkek kremesimiz böyle. Normalde bu arkasında bu delikler sokete takılıyor. Sokete takılınca direkt çalışmaya başlayacaktır. Ceylanı çalışmaya başlayacaktır. Kendinize iyi bakın. Bugün BAHÇEŞEHİR ESENKENT ve Aydede Elektrik yazın. Ve kanalımızı abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bak. Kolay gelsin. Bay bay.